Zodyağın dengeli ruhu, Terazi. Elementi hava, yöneticisi Venüs. Estetik, adalet ve uyum onun doğasında var. Melek sayısı yedi yüz yetmiş yedi. Bu sayı, ruhsal gelişimin doruklarına ulaştığının ve ilahi rehberlikle bağlantıya geçtiğinin işaretidir. Terazinin denge arayışı, yedi yüz yetmiş yedinin yüksek titreşimiyle birlikte daha derin bir bilgelik kazanır. Gezegeni, Venüs. Aşkın, güzelliğin ve uyumun gezegeni, teraziye zarafet, diplomasi ve sosyal denge kazandırır. Spiritüel taşı, ametist. Zihni sakinleştirir, sezgileri güçlendirir ve ruhsal farkındalığı artırır. Terazinin içsel denge yolculuğunda güçlü bir destek sunar. yedi yüz yetmiş yedinin rehberliğinde terazi, sadece dış dünyada değil, iç dünyasında da uyumu yakalar. Sezgileriyle karar verir, ilahi düzene güvenerek ilerler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın.